Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle Emrullah Polatdemir. Arkadaşlar bugün sizlerle YouTube'da kimin ne kadar para ne aldığını şimdi buradan bir program ile görebiliriz. Hemen böyle YouTube'a giriyoruz. Şöyle mesela Keşömer 54.000 izlenmesi var gördüğünüz gibi. Bunu nereden görebiliriz? Arkadaşlar ilk önce kendinize şuradan şöyle göstereyim size. Bunu böyle kapatabilirim, açabilirsiniz. Şöyle. Şöyle bir şey var. Arkadaşlar ilk de burada bir şey çıkacak, böyle kayıt olmanızı önerecek. Arkadaşlar ama bunun için şöyle bir şey yapmanız lazım. YouTube kanalınızı yazmayacaksınız. VidlQ aracına yeni bir hesap oluşturacaksınız. Artık onu da kafadan sallama yapabilirsiniz yani. Şöyle hemen böyle arkadaşlar bunu kaldırayım şöyle. Arkadaşlar hemen böyle VidlQ yazınca çıkıyor zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle YouTube gibi bir şey var. YouTube Garfield böyle öyle bir şey yazıyor. Evet, uzantıyı ekle dedik şu an. Denetleniyor diyor. Güzel patch açacak. Arkadaşlar benim internetim yavaş olduğu için bugün AKK'sını kaldıracağım. Yani adli kullanım kodunu kaldıracağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi doluyor şu an. Evet. Gördüğünüz gibi gelmiştir, şöyle ekrana geliyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle sayfayı bir daha yenileyek, baştan yenileyek. Evet arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çıktı. Hala benim hesabım kayıtlı. Arkadaşlar ilk de burada kayıt olmanızı söyleyecek. Burada gördüğünüz gibi buradan kayıt olacaksınız arkadaşlar. Şuradan şöyle kayıt olunca orada arkadaşlar hesabınıza girdiğiniz zaman zaten buradan kimin ne kadar para aldığını görebilirsiniz. Arkadaşlar İngilizce yazıyor. Bunu Türkçe'ye çevirmek için de şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle mouse'umuzun sağ tuşuna basarak burada Türkçe diline çevir yazıyor. En alttan üçüncü. Türkçe diline çevir dediğimizde Evet arkadaşlar, tahattüller 2907 VS bilmem ne böyle diyor. VidlQ puanı 47.2, süresi 2.54 saniye, yani videonun süresini söylüyor. Arkadaşlar burada tahmini kazanç 81 dolar. Evet, yanlış duymadınız. 81 dolar kazanıyor. 54.000 izlenmeye. Şöyle göstereyim size. Mesela. Evet, şöyle de görebilirsiniz. Da heyecan 154 dolar, 154 dolar kazanıyor. Evet, 154 dolar, yanlış duymadınız. 154 dolar. Arkadaşlar şöyle bir ünlüyü araştıralım. Ünlüyü araştıralım. Katy Perry mesela. Katy Perry'yi açtığımızda mesela 1,5 trilyonla bu parayı sen al. Evet arkadaşlar, bayağı bir izlenmesi olan bir video. Arkadaşlar burada Katy Perry bu videodan ne kadar kazanmış? Hemen şöyle Türkçe diline çevir diyelim. Evet, skor 43 bilmem ne yazıyor. Şöyle Türkçe diline çevirelim yeniden. Evet. Çevriliyor. Arkadaşlar zaten anlamını da şuradan söyleyebilirim. Ne kadar kazandığını şuradan anlayabilirsiniz. Burada 30.9K yazıyor. Yani herhalde bu ne anlama geliyor? 30 bin dolar veya bayağı daha 30 trilyon anlamına gelebiliyor. Evet arkadaşlar. Bir de kendi kanalımın videolarına bakalım. Komik gülebilirsiniz. Evet, videolar diyoruz. Evet, Windows etkinleştirmeye atmıştım. Tüm seriler için. Arkadaşlar şöyle en çok görüntülenen bu. 269. Arkadaşlar benim ne aldığımı görmek isterseniz şuradan Türkçe diline çevir diyoruz. Türkçe diline çevriliyor. Arkadaşlar çok bir miktar para kazanmadım zaten. Şurada gösteriyor. 40 kuruş dolar gibi şöyle bir şey düşünelim. Ama arkadaşlar bu parayı almak için size bir şeyler sunacaktır illa. Ben hiç almadım daha. Arkadaşlar benden bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayınız.